Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda yanımda görmüş olduğunuz piyasanın en efsane arabası, piyasanın vazgeçemediği Mitsubishi Attrage'ımızı satıyoruz. Çok enteresan bir satış hikayemiz var. Abimiz şu anda geldi, kameranın arkasında kendisi görüntülenmek istemediğini söyledi. Özel bir görevi olabilir, başka bir şey olabilir. Bu detaya girmiyoruz. Abi bu arada hoş geldin.
Hoş bulduk abicim, sağ olasın.
İsim yok,
Yok abi.
Cisim yok.
cisim yok, plaka yok, hiçbir bilgi yok arkadaşlar.
İsim yok abi.
<laughs> Olağanüstü gizem, tamam mı? Hikayeyi duyarsanız gizemi anlayacaksınız. Abimiz geçen gün aradı ofis, tamam mı? Demiş ki arkadaşlara, ben Fransa'da yaşıyorum. Bana Türkiye piyasasında beş yüz civarı bir araç lazım demiş. Özetini anlatıyorum, kısaca anlatıyorum. Bizim arkadaşlar demişler bir araba var ama beş yüzden biraz daha fazla ama işte ayarlarız abi falan demişler. Marka, model, hiçbir şey sormadan hayırlı olsun aldım ben o arabayı demiş. Şaka yapıyorsun abi herhalde falan. Yo yo aldım ben o arabayı demiş. Böyle muhabbet ilerledi değil mi abi?
Aynen abicim. Aynen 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 aynen.
Kabataslak yüzeysel olarak bu şekilde ilerledi. Ve arkadaşlar biz şaka yapıyor zannettik. İçerideki arkadaşımıza İlyas demiş ki ya işte Asım abi ya da Said abiden birisi telefona gelsin. Bir seslerini duyayım, orası olduğuna emin olayım. <laughs> Ben alacağım bu arabayı demiş.
Aynen o şekilde.
Neyse biz de Asım da gitmiş konuşmuş abimle. Abim dedi ki tamam kardeşim ben alıyorum. Anlatmış Asım işte. Mitsubishi Attrage diye bir araba var. Piyasada çok bilinmez ama fiyat olarak tam fiyat performans arabası. Hani bu donanımda, bu temizlikte Türkiye piyasasında bu arabalar çok daha pahalı fiyatlar ederken bu araba müthiş bir fırsat diye kendisi anlatınca sen de hayırlı olsun dedin abi herhalde.
Aynen abi.
O şekilde.
Aynen. Alayım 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 dedi. Ondan sonra ben dedim ki abi dur bir dakika. İlk önce ben sana bir videosunu çekeyim.
Heh.
Arabayı bir gör. Araba necidir, nasıldır tipi. Arabayı gör, ondan sonra şey yap dedim. Kararını ver. Videoyu salladım. Hemen aradı. Dedi ki alıyorum ben bu arabayı dedi.
<laughs> İyi olmuş yani tam bir fiyat performans arabası aldım ve Türkiye'deki en uygun fiyata aldın arabayı.
Abi şüphesiz zaten o yüzden yani sizin samimiyetiniz beni bu buralara kadar getirdi. O yüzden abicim sorgusuz sualsiz.
Eyvallah.
Yani herkese de tavsiye ediyorum abicim buradan. Eğer bir herhangi bir bu konuda şüpheniz varsa abicim yani bu para babasında yani şüpheniz olmasın abi. Yani benim bu zamana kadar gördüğüm bir şeyden bahsediyorum yani samimiyet bir şekilde.
Eyvallah. Allah razı olsun abi.
Rica ederim abi.
Yalnız abim gelmeden önce arkadaş çevresine söylemiş. Ben alıyorum oradan araba deyince herkes sana
Telefon yağmuru abi, sıkıntı olur, dikkat et aman şöyle böyle falan filan abi gerek yok.
dolandırılırsın.
Aynen aynen.
Doğru söylüyorlar abi. Doğru söylüyorlar. Yani şu anlamda bizi tanımıyorsa doğru söylüyor. Öyle patara çatara araba almaya gidilmez burada.
Evet abi. Aynen.
Sizin oradaki gibi değil. Nasıl orada bilmiyorum da. Burada dikkatli olacaksın abi.
Evet abi.
Öyle uzaktan ben geliyorum yapıştır arabayı yaz bana falan. Yazarlar yani, Allah muhafaza. <laughs> Allah muhafaza.
Aynen aynen.
Böyle bir hikayesi var arkadaşlar. Yani kime niyet kime kısmet işte. altı tane yedi tane arabayı aşağı yukarı iki üç gün içerisinde aldık. Bu arabalardan hangisi ilk satılır diyorduk hafta içerisinde. Yani sıralama yapmıştık. Mitsubishi Attrage sondaydı. Ama ilk başta abimize nasip oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi buradan alacak bunu memleketine götürecek.
İnşallah hayırlısı olsun.
Orada garajına çekecek. Ondan sonra Fransa'ya tekrar gidecek. Aslında şöyle bir olay vardı. Abi dedik bizim buraya gelmene gerek yok Fransa'dan. Sen arabanın parasını gönder. Biz ticaretimize devam edelim. Gel ne zaman istiyorsan gel arabayı dükkanda dursun, arabanı al. Ama ödemeyle ilgili bir problem vardı. Çözülemeyen bir problem vardı. Ondan dolayı maalesef mecbur kaldı. Türkiye çıktı geldi.
Dışarıdan ödeme sıkıntısı oldu abi. Veriler kapalı olduğu için Yurt dışında.
Ha, yurt dışında anladım.
O yüzden abi buraya gelmem gerekiyordu.
Gelmen gerekti. Evet arkadaşlar, düşünebiliyor musunuz? Bunu kapak yaparsın. Mitsubishi Attrage için Fransa'dan geldi. Tamam. <laughs>
Dün bir tanesini anlatıyorum, buraya araba bakmaya geldi bize.
Ha.
Şu araba satıldı mı dedi. Satıldı abi dedi. Hadi ya dedi. Ondan sonra kime satıldı dedi. Dedim abi yurt dışından geliyor abi dedim yani. Yok canım dedi, dalga geçiyorsun dedi.
Tabii canım.
Vallahi dedim Fransa'dan geliyor şimdi, Bursa otobüsünden, Bursa'dan bindi dedim. Isparta'ya geliyor. Ya anasını ya dedi.
<laughs> Şimdi arabayı alacak, memleketine garaja çekecek, biraz da istirahat edecek, Fransa'ya tekrar geri gidecek. Abi hayırlı olsun.
Nasip olursa.
Şimdi ne yapalım biliyor musun abi?
Allah razı olsun abi. Söyle abi.
Arabayı götürelim. Biz bu arabayı alırken full ekspertize sokmuştuk ama sen videolarımızı daha önce izliyordun, bizi de tanıyorsun, çok iyi tanıyorsun.
Aynen aynen. Evet.
Mehmet abiyle görmek istiyor musun galiba?
Aynen aynen.
O da harbi harbi fenomen oldu yani ufaktan.
Aynen aynen.
Önceden siyahını almıştık, bu sefer beyazını aldık. Yani araba o kadar temiz ki arkadaşlar. Sütte leke var, bu arabada leke yok. <laughs>
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Hakikaten var ya, şöyle arabanın etrafını geziyorum. Hani patlağı yok, çatlağı yok, sürtüğü yok. Paspasları içinde.
İlk aldı paspasları.
Bakın. İlk paspasları, kitapçıklar. Aç aç oku işte, evir çevir oku can sıkıldığında. Alt taraftaki şey hiç kullanılmamış. Bak stepne sıfır. Ana. Oğlum bu ne lan? Sıfır değil, ne olmuş buna? Dın dın.
Yarıl, ha o yarılmış yarılmış.
Ana yarılmış. Stepnesi yok bu arabanın ya. Abi stepnesi yarılmış, gördün mü? Bir müsait olduğunda buna yeni bir lastik alman lazım abi. Ya da burada istersen yola çıkmadan ne olur ne olmaz diye bakabiliriz de yani.
Tamam hallederiz onu ya. Tamam onu hallederiz.
Şimdi fark ettim biliyor musun?
Zaten ufak bir pazarlama şeyimiz vardı ya, muhabbetimiz vardı ya onu.
Sıkıntı yok abi. Ben sana bir tane lastik alayım, tamam mı? Ben sana buradan sıfır lastik alayım bir tane.
Eyvallah baba, sağ olasın. Eyvallah abiciğim.
Böyle göndermem seni.
Eyvallah.
Tamam. İyi ki incelemişiz lan, bak ne güzel şey gördük.
Anahtarsız.
Anahtarsız giriş çıkış var arkadaşlar. Anahtarsız bakın. Ba yani boru değil ya.
Yarı elektrikli.
Yani bak arabanın etrafında şurada bir gamze varmış ya ufacık. Gördüğüm tek gamze biliyor musun? Arabanın tavanında da hiçbir şey yok Asım. Oo süper. Arabayı alan abimiz, ilk sahibini aldık biz arabayı. Alır almaz koltuğuna kılıf taktırmış. Aslına bakarsanız ben bu koltuğun kılıflarını sökecektim. Neden derseniz bakın bu arabanın iç döşemeleri beyaz. Şuralar beyaz. Koltuklar da aynı onunla beraber bej, böyle çok güzel bir rengi var. Siyahı vardı bizde. Önceki videoyu izleyenler hatırlarlar. Maybach beyazı gibi böyle yani bej de değil, beyaz da değil. Tam orta çok güzel kırık bir koltuk döşemesi var. Hatta şuradan Asım göstermek istiyorum. Bak şurada şey rengi var, kendi rengi var, gördün mü? Ve çok da güzel böyle kademe kademe dokusu var, böyle tarzı var ama bu kılıfı yaptırmış abimiz. Şimdi bunu söksem kılıf da çok güzel duruyor. Çok da muhkem takılmış. Sökmeye çalışsam buna yazık olacak. Ellemeyeyim dedim gari. Sen canı sıkılırsa sökersin abi artık.
Abi benim için fark etmez.
Fark etmez değil mi?
Hiç fark etmez abi.
Sen nasıl dersen. Evet, arabayla ilgili hemen hemen her şeyi söyledik. Bu arabanın en çok hoşuma giden özelliği zaten anahtarsız giriş çıkış çalıştırma olmasıydı.
Noktası giriş.
Instagram sayfamızda ya da sahibinden sayfamızda bu arabayı görmemiş olan arkadaşlar için arabanın bilgilerini söyleyeyim arkadaşlar. iki bin on beş model, yüz on beş bin kilometrede, sürekli Mitsubishi yetkili servis bakımlı, otomatik vites, bir nokta iki benzinli motor, yakıtı da oldukça düşük, hatasız, boyasız, tramersiz, neredeyse çiziksiz, İç ve dış kozmetiği sıfır ayarında. Donanım olarak çok zengin arkadaşlar. Gerçekten bu paraya alınamayacak bir donanım. Anahtarsız giriş çıkış çalıştırmanın bu arabada olması zaten efsane bir olay. Yağmur sensörü, far sensörü, park sensörü, geri görüş kamerası. Geri görüş kamerası biraz astigmat böyle abi. Gözleri bulanık görüyor, tamam mı? Gidiyor böyle gözleri.
Sıkıntı yok abi.
Onu bir artık baktıracağım onu bir yerde. Bir elektrikçi falan baktıracaksın abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Hız sabitlemesi var dedik. Ondan sonra ya Asım bir şey dikkatimi çekti.
Neyse.
Bizim Space Star'da dış sıcaklığı görüyordun ya.
Evet.
Bu araba dış sıcaklığı göstermiyor. Çok enteresan.
Space Star iki bin on dokuzdu.
on dokuzdu bu iki bin on beş. iki bin on beşte Mitsubishi dışarıdaki sıcaklığı gösteren teknolojiyi <laughs> keşfedememiş.
Bazı şeyleri unutmuşlar.
Bazı şeyleri unutmuşlar. Şimdi o zaman ekspertize gidelim. Daha fazla zaman kaybetmeyelim. Hadi gel abi.
Abi eyvallah.
Şurada start stop'u göster Asım.
Gösterdik.
Evet arkadaşlar, basıyoruz. Yani start stop'la çalışan otomatik viteste iki bin on beş herhangi bir boş dımdızlak arabayı bile almak isteseniz muhtemelen fiyat yedi yüzden başlar, doğru mu?
Başlar.
iki kilometre yüksek, patlak çatlak falan filan olacak falan yani öyle ya. Evet, Mitsubishi yani amma övdün. Ya bu, bu yorum geliyor ya var ya, deli oluyorum ha. Amma övdün lan Mitsubishi'yi, satarken övüyorsun bilmiyorum. Zaten satılmış arabayı anlatıyorum yani. Satılmış daha, benim bunu övmeye gerek yok. Mitsubishi Space Star'ın videosunu yayınladık ya. Sattık arabayı zaten. Sattığımız araba videosunu yayınladık.
Ha, sattık.
Ulan satmak için ne övüyorsun? Ya kardeşim, satılmayan arabayı satış esnasında şurası olmamış, burası olmamış deyince sesi çıkmıyor adam, orayı görmüyor. Güzel arabaysa, hoşuma gittiyse parası nispetinde bakıyoruz olaya. Yani bu paraya bu araba övülür parasına göre abi. Şimdi bu araba gelip de bir milyon olsaydı bu arabaya bakar mıydık? Bu arabayı yererdik.
Bak, aynen öyle.
Bu arabayı ulan bir milyona araba yapmışsın, bir iki gitmiyor bilmem ne bir sürü şey söylerdik yani. Sen yarı parasını araba satıyorsun, alıyorsun, bu kadar da avantaj üstünde varken bu arabayı översin tabii. Satılmış araba arkadaşlar, satılmış.
Ya her şeyi yorumluyorum, her şeyi.
Şimdi bak, arabanın dezavantajlarını falan söylüyoruz zaten. Bu araba mesela küçük bir araba. Ama şimdi arabanın dezavantaj olarak gördüğümüz kısımlara ne kadar dezavantaj diyebiliriz, o da var. Şimdi mesela bu arabayla deli dehşet viraja giremezsin.
Aynen öyle.
Bu onun için değil ki.
Evet.
Sen viraja girmişsin. Aa abi araba çok bükülüyor. E tabii bu araba bükülür böyle, kafasını büker mi virajda? Kardeşim bu ona göre bir araba. Parası ona göre. Sen viraja hızlı girmek istiyorsan Golf alacaksın. Bak mesela direksiyon simidini görüyorsun değil mi? Tertemiz. Leke yok. Pırıl pırıl. Yani bunu aldığımız abi de arkadaşlar inanılmaz temiz kullanmış hakikaten. Hani böyle müşteriden böyle şeyden araba alınır yani, satıcıdan. Şuna baksana, ne vites topuzunda bir deforme var, ne direksiyonda bir deforme var. Bu araba yüz on beş bin kilometreye gelmiş. Ben bu kullanıcı, aynı kullanıcı muhtemelen iki yüz bine de getirseydi arabayı herhalde bu kadar temiz kalacaktı yani.
Evet evet. Temiz kalıyor.
Kullanımla alakalı bir şey yani. Sürekli zamanında yetkili servise götürmek. Yani arabayı değerli kılan şeyler bu. Mesela bu araba arkadaşlar hatasız, boyasız, tramersiz değil de iki parça, üç parça işlemi olsaydı, boyası değişen olsaydı, serviste yapılmış olsaydı yine gözüm görmezdi. Ha bunun bu fiyatın bir tık altında olurdu. Ama yine alma noktasında tereddütüm olmaz yani, anlatmak istediğim o. Değişen boya ülkemizde fiyat noktasında bir tık bir şeyleri değiştiriyor. Bunu tamam. Bunu uyguluyoruz. Bundan kaçarı yok. Ama ve lakin alma noktasında ben bunu almam diye bir şey yok yani, alırım. Ama tabii fiyatına göre olacak yani. Abi muhabbetine doyum olmuyor vallahi.
Abi e, yol yorgunluğu biraz.
Burak, sesinden tanıyacaklar değil mi? Ha. Nasıl bir organizasyondayız abi? Bu videoyu çektiğimiz için bize bir şey demezler değil mi?
Yok abi, sıkıntı yok.
Yağmur sensörü, far sensörü.
Ha? Hepsi var, evet.
O da var ya.
Farlar otomatik mi?
Tabii otomatik yanıyor.
Hmm.
Gündüz ledi bile var. Gündüz led farı ha.
Asım.
Buyur abi.
Yarın dükkanın önüne üç dört tane adam geliyormuş. Güneş gözlüklü, takım elbiseli. Sabahleyin.
Bu adam kim?
Ha. Fransa'dan gelen adama videoyu siz mi çektiniz lan? <laughs> Yani bu tarz gizemli olaylar olduğu zaman öyle hissiyat oluyor bende.
Şimdi herkes arabayı falan bıraktı.
Ha.
Oturduğu şeyi düşünüyor. Acaba abi kim?
Abi seni düşünüyor.
İnan ki isterdim.
Yaptığı işi söyleyemem arkadaşlar. Yaptığı işi söylersem, yani şu anda araba kullanıyorum.
Aynen abi, boş ver.
Tak sniper'la. <laughs> Anladın mı yani? Şeyin nereden geleceği belli olmaz. <laughs> Asım kazara ağzından kaçırıyormuş. Tak tut hemen kenara çek.
Ya ya kaçırma.
<laughs>
Aman abi aman.
Ya şimdi diyecekler niye bu arabayı aldı abi bu adam, daha şey arabalar varken.
Yakarsın beni aman.
İşte bu arabayı almasının sebebi de bu yüzden.
Olay orada abi işte.
Evet.
Bilinmemesi bu arabayı kimse bilmiyor çünkü.
Yani Mitsubishi Attrage'ın satacağı gerekçeye bak. <laughs> Vallahi enteresan. Ama abi seni tanıdığımıza çok memnun olduk.
Abi bu memnuniyet bana yeter abi.
Arkadaşlar söylemeden geçemeyeceğim.
Eyvallah abi.
Abimiz Fransa'dan.
Boş ver abi. Söyleme, boş ver, boş ver, boş ver abi.
Aa, yani bu, bir şey göstermiyorum ki, söyleyeceğim sadece.
Ya gerek yok, gerek yok, boş ver abi.
Abi, abi söyleme, abi söylemem lazım.
<laughs>
Arkadaşlar abimiz Fransa'dan bir çikolatalar getirmiş. Ayıptır söylemesi var ya. Dün akşamleyin geldi yanımıza. Çikolataları biz bir gördük. Çikolataları daha önce gördüğümüz çikolatalara benzemiyor. Çikolatalara nasıl yumulduysak biz abi unutmuşuz. <laughs>
Abi gitmiş otele yerleşmiş, yemeğini yemiş.
Yok o kadar değil. <laughs> Yazık abim arkada bekliyor. Biz ön tarafta çikolata. Lan bu nasıl bir çikolataymış, bu nasıl bir çikolataymış falan filan. Neyse en sonunda farkına biz ne yapıyoruz ya, misafirimiz var falan dedik. Tabii işin şakası bir tarafa. Hakikaten yumulduk yani, çok enteresan. Daha önce tatmadığımız, daha önce görmediğimiz çok güzel çikolatalar getirmiş. Hatta o Noel'e özel hazırlanan bir çikolata varmış. Bu metal kabın içinde geldi arkadaşlar mesela. Ben daha önce öyle çikolata yemedim hayatımda yani. İlk defa yedim yani.
Noel, Noel'e kaldır Eyüp abi.
Şimdi oradan bir linç yeriz biz.
Niye ya? Noel'e özel hazırlanmış. Yani
Noel'e derken şöyle abi, elhamdülillah Müslümanız yani.
De.
Yani Noel periyotta, o periyotta yani o periyotta hazırlanan
Ha, ha. Hayırdır Said abi? Noel Noel. Noel Noel.
Asım onlar da vallahi onlar da onların elini tutamazsın yorum yapacak.
sadece yani.
Sen de o kadar ince düşünmeyelim ya.
Ya ben düşünüyorum ya.
O, o da yapsın ya.
Kafayı yiyeceğim, birine saldıracağım bir gün ya.
Ara sıra gönlünden geçeni yazsan oraya. Sen art niyetli yazan arkadaşlar da belli ya. Art niyetli yazdığı belli. Sen ona gireceksin kibar tatlı.
Bir gün sadece ne yapalım biliyor musun? Beni çıkar kameranın karşısına. Ben içimi dökeyim.
Abi
Herkes de izlesin.
<laughs>
en güzel cevap ne biliyor musun abi?
Sessiz kal.
Susmak.
Susmak abi.
Doğru söylüyor bak.
Gerek yok.
Ben susamıyorum ya.
Abim biliyor buzunuz.
Vallahi ben susamıyorum ya.
Ya bazen her insanın bir bam teli oluyor. Bazen yeri geliyor ben de yazıyorum hiç yazmayacak yerde. Bazen o. Zaten o adamın amacı o. Yani o yorum yazan adamın amacı hani senin kızdırmak. Lan e, kaç videodur yazıyorum şu herife. İki tane şey yükselmedi. Bir kızdırayım, nasıl kızıyor?
Niye küfür mü yemek istiyor? Ondan mı hoşlanıyor?
Ya işte bazı insan vardır abi öyle tahrik etmekten bilmem ne yapmaktan hoşlanıyor. Ne yapacaksın? Geçen hangisine yazmış bir tanesi ya? Golfe. Hani biz Golf'ün Reels'tan yayınladık ya birkaç tane.
Evet. Evet.
Ulan demiş, bunlar da demiş adamını bulamadılar, denk getiremediler herhalde. Şeyi Reels'ını yayınlayıp yayınlayıp arabayı satmaya çalışıyorlar demiş. Ya arkadaş şimdi bak bu adama cevap versen seviyesine inmiş olacaksın. Muhtemelen alım satım yapıyor herhalde bu arkadaş.
Büyük ihtimalle.
Satamadığı malın stresine girmiş daha önce.
Evet.
Sanıyor ki biz bir arabayı satıldı satılmadı derken strese giriyoruz, satmak istiyoruz falan gibi kafasında bir algı oluyor. Ama bizde öyle bir şey yok ki.
Biniyoruz biz.
Biz biniyoruz, biz bineceğimiz arabayı alıyoruz. Biz ya önümüze gelen arabayı almıyoruz. Satılmasa dahi keyifle bineceğimiz arabayı alıyoruz. Satılmadı mı? Müşterisi çıkmadı mı? Nasibi çıkmadı mı? Keyifle de biniyoruz kardeşim. Bir de biz nasibe inanıyoruz. Biz de bir mal müşterisi çıktığında satılır. Kimi erken satılır, kimi geç satılır, kimi yavaş satılır, kimi hızlı satılır. Yani nasiptir bu. Kimi satılmaz binersin arabaya. Buna kafayı takan adam ticaret yapamaz. Hırslanır, kendini tüketir. Ya bizim videomuzu izleyen arkadaşlar içerisinde böyle olanlar varsa onlara da bir tavsiye niteliğinde olsun bu. <clears throat> Ticaret nasiptir arkadaşlar. Müşterisinin ne zaman çıkacağını bilemezsin. Çok yakın zamanda size bir ticaretin bir örnek vereceğim arkadaşlar. Elimde bir araç vardı, tamam mı? O aracın kabataslak fiyatını söylüyorum. Küsurata girmeyeceğim. Ben o arabanın beş yüz civarı satılacağına inanıyordum. Müşterisi çıkmadı. Vereyim dört yüz yetmişe satayım dedim, tamam mı? Gözüm görmedi. Okey dedim ben. dört yüz yetmişe razı rıza aldım. Bir tane adam alacak oldu arabayı. Geldi, baktı, etti, kapora verdi falan. Her şey tamam. Bir gün sonraki ben vazgeçiyorum abi, almayacağım dedi arabayı. Hayırlısı olsun dedik. Yani yapacak bir şey yok yani. Başka bir arabayı da almaya niyetimiz vardı. Böyle kontrpiye bir durum var. İşte öyle böyle aradan iki üç gün geçti. O olayı unuttuk falan. Pat diye bir müşteri geldi. İnternette yazan fiyat atıyorum beş yüz elli ise beş yüz otuz aldı götürdü arabayı. Yani ne diyebilirsin buna?
İşte nasip, nasibin önüne kimse geçemez abi.
Nasip yani. Nasibin önüne kimse geçemez yani. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi adam diyor ki lan normalde diyor kimse araba satamaz aslında ama diyor bunlar sosyal medyaya araba satıyorlar diyor. Yoksa diyor kimsenin araba satabileceği dönemde değiliz diyor. Ulan diyor bunlar diyor götürüyor lan diyor. Şuna bak diyor. Şu piyasada malı götürüyor lan diyor. Malı götürüyor. Yani bir araba satsan şu piyasada maksimum otuz lira kırk lira para kazansan arabada adam buna kafayı takıyor. Nasıl olur ya diyor. Ben de alıp satıyorum şu anda ben satamıyorum diyor. Bu diyor şimdi diyor kırk bin lira para kazanacak diyor. Açıkta yazıyor kafadan. Kesin altmış kazanır bu diyor. kırka da kanaat etmez diyor. Kafadan yazıyor. Ya adam buna hırslanıyor. Buna haset ediyor. Durduk yere düşmanlık beslemeyeceği, haset etmeyeceği insanlarken biz adam durduk yere bundan hasetvari bir hale geliyor. Kendini huzursuz ediyor. Oysa ki eğer haset edecekse gerçekten bu haset edilecek bir şeyse, kafaya takacak bir şeyse bu. Ya benim borsacı arkadaşlar var tanıdığım. Yurt dışı borsasında çalışanlar var. Çok variyeti güçlü olan arkadaşlar var. Geçen bir tanesi bir tane hisseye girmiş. dört günde atıyorum on milyon gibi bir parayı on iki milyon lira yapmış. dört günde iki milyon lira para kazanmış. Ya burada herhangi bir galericinin, Ahmet'in, Mehmet'in, benim şunun bunun otuz lirasına gözünü dikeceksin ya madem öyle bir şeye haset et kıskan değil mi? Yani ara hakkını ver yani.
Aynen, hakkını vermiş ol.
Madem yapacaksın hakkını ver yani. <clears throat> Bir arkadaşım var yine. Benim bildiğim şu anda sattıkta dört yüz beş yüz tane dairesi var. Bir dört yüz beş yüz daireyi de sattı. dört yüz beş yüz tane sattığı dairesi var. Bir daireyi aşağı yukarı dört milyon beş milyon aşağı vermiyor. Öyle bir mekanda, öyle bir lokasyonda tanınmasını söylemiyorum. Bazen arıyorum satıştayım diyor. İyi nasıl geçti bugün diyorum. Bugün altı tane sattım diyor. Ya sattığı dairelerin fiyatlarına bak bak milyon milyon. Sen neyin yirmi lirası otuz lirası yani? Ya kardeşim biz Allah'a çok şükür az kazanıyoruz. Kanaat ediyoruz. Mutluyuz. Bu kendi küçük su kaynağımızın içinde çomaklarımızla oynuyoruz. Şükrediyoruz. Abi tadımız yerinde. Allah ağzımızın tadını bozmasın. Yani ama işte enteresan ya. Vallahi enteresan ya.
Dertten bitmişiz be.
Vallahi billahi.
Bizim de derdimiz var ya. Mutlu mu sanıyorsunuz? Gülüyoruz diyor.
<laughs> Allah'a çok şükür derdimiz yok. Hamdolsun derdimiz yok. Dert insanın içinde olan bir şey yani. Kafaya taktığın bir şey. Dertsizken dertlenirsin ya.
Takmış işte. Dün B M W Reels'ına yazmış adam. Önceleri diye sersefil video çekerdi bilmem ne yapardı diyor. Şimdi B M W'yi gözümüze sokmuş diyor.
Ben YouTube'a başladığımda benim Jaguar'ım vardı. Millet YouTube'a Broadway'le başlayıp da Mercedes'le B M W'yle ilerliyor. Ben başladığımda Jaguar'ım vardı. Bugün Mitsubishi Attrage'dayım. Geçen gün Taunus'a biniyordum. Bizim denklem tersine dönmüş ya o zaman.
Bilmiyorum. Öyle yazmış. Bundan sonra böyle yorum yazanlar ben de şeyde çatır çutur videoda.
Yaz. Tamam ya. Seni özgür bırakıyorum Asım. <laughs>
Kaporta boya şöyle. Ön arka tampon plastik. Kaput, tavan, bagaj orijinal. Sol ön çamurluk ön kapı orijinal. Arka kapı da orijinal ama burada bir göçük onarım var.
Hı hı.
Arka çamurluk yine orijinal. Sağda ön çamurluk ön kapı arka kapı orijinal. Arka çamurlukta hasarlı düzeltilmemiş. Göze batan bir gamzi boyutunu geçtiği için hasarlı düzeltilmemiş yazıyorum.
Hı.
Bir lokal boyamız var. O da şeyde yarım, daha doğrusu lokalde değil de marşpiyelde.
Hı.
Ee, sol marşpiyelde yarım bir boya var.
Burada tam olarak önceki ekspertiz tam olarak işaretlemiş. Önceki ekspertizde şeyleri, o senin bahsettiğin göçük düzeltme ve Gamze'den bahsetmemişler. Allah Allah, arabanın etrafını gezerken arka çamurlu biz de görmedik de.
Aynen.
Neyse, önemli değil abi, çok önemli.
Ön tampon demiri hasarlı.
He.
Bunu canlı gördük, gösterdik. Panel, kılıç saçları, kapı menteşe direkleri, eşikler.
Bak ön tampon demiriyle ilgili hiçbir şey yazmamış mesela bunda. Ya önemli olduğundan değil de hani fark var yani. beş gün olmuş.
Aynen demorte parça da yine bunları görmemiz lazım abi. Bunların notlarını aldım ben.
Hmm.
Sonradan şey olmasın ya. Şaselerimizde bir problem yok. Bodyeler, şase bütünlüklerinde yine herhangi bir problem yok. Arka tampon demirinde bir problem yok. Sıvı genel bakımlarını yaptıracağız. Fren disklerinde set var. Zaten her arabada çıkıyor. Problem değil. Bu kullanmanıza bir engel değil. Karter. Karterin tapasının olduğu bir yer var. Orası pirinç kaynağı yapılmış. Sonra siyah boya yine boyanmış. Sökerken veya sıkarken yırttırmış olabilir. Çok dikkat etmemişler muhtemelen. Burada bir terleme var ama yine yolda belde bırakacak bir problem değil bu da. Ama ben gördüğüm için yazıyorum bunu. Radyatör alt panel sacı hasarlı. Hafif bir potluğu var. Lastikler kontrol değişim önerilir. Lastikler iki bin on sekiz ama abim kullanmayacakmış.
Değişecek zaten.
altı ay sonra, bir sene sonra yapacakmış. Şu anda yeni lastikle yatırmasın bence.
Sen şu bize anlattıklarını abime anlattın değil mi? Asıl onun bilmesi lazım.
Anlatın.
Ha, anlattın değil mi?
Tabii tabii tabii.
Bunların hepsini gösterdim
Ha tamam tamam, sıkıntı yok.
O, o demin
Tamam.
canlı canlı.
muhabbet
Şimdi bak abim arabayı almaya gelirken çevresinden arkadaşları ister istemez Fransa'dan geliyor.
Lastiği de
Türkiye piyasasını bilmiyor. Kardeşim bak dikkatli ol. Dikkatli ol bak öyle ulu orta araba almaya gidilmez falan gibi çok tedirgin etmişler. Adam arkadaşları haklı. Türkiye piyasasında bu işler patara çatara olmaz. Ama Allah verir yani bizden alışveriş yapıyor. Bizde hiçbir sorun yaşamaz. Bizim de bilmediğimiz herhangi bir şey arada kaçmasını istiyoruz abi.
ama abi Avrupa'da böyle bakmıyorlar ki.
Ha, ha. Evet.
Dışarıdan bakıyorlar, güzel güzel, tamam.
Aynen, selamünaleyküm.
Ha,
<laughs>
yürüyene bakıyorlar.
ekspertiz yok, bir şey yok.
Abi bir şey yok abi.
Motor testini yaptık. Dyno. Burada yüzde doksan dokuz bir performans verdi.
Ay yavrum benim.
Sabah getirdiğiniz araba da öyleydi. Küçücük motorları var ama yola düştü mü kükremeye duruyor bunlar ya.
Aydın'dan gelirken nasıldı?
Canavar gibi. Yağmurda geldim ben bir de.
Ay.
Gürlüyor, gürlüyor yani.
Ha.
Biz burada zaten yağ yakma, duman atma okey.
Bir iki motor ne kadar gürleyebilir?
<laughs> Gürlü.
O gürlüyor ama.
Gürlese gürlese ne?
<laughs>
Vallahi gürlüyor.
<laughs> Öyle biraz bağırıyor bunlar. <laughs>
Motoru iyi dedik. Fren sapmaları standartlar dahilinde, onlarda problem yok. Amortisör sapmalarına bakıyoruz. Önler elli beşe kırk beş, arkalar on altıya elli. Sol arka biraz zayıf. Tam o anlamıyla bir tepki vermiyor. Şöyle söyleyeyim, uzun yatırdığınız zaman bu amortisörlerde de problem yaşayabilirsiniz. Çünkü e, yağ salma durumu olabilir hareket etmediği için.
Takoza kaldırsa o bir şey olmaz mı? Olur mu?
Takoza kaldırırsa daha iyi olur.
Mesela öyle mi?
Daha iyi olur.
En kötü on ay yatacak değil mi bu araba? Sen gidip gelene kadar.
On ay.
on ay yatacak.
Duruma göre belki iki sene.
Belki de iki sene.
Oha.
Belki de iki sene.
O zaman takoza kaldır
Sen takoza kaldır abi.
Sen takoza kaldır ya.
abi ya.
Lastiklerin havası iner. Lastikler de çürür yani o kadar uzun yatarsa.
Lastiğini de kesinlikle şimdi değiştirme.
Değiştirme, hayır.
Yazık olur yeni lastiğe.
Yazık olur.
Geldiğinde sıfır lastiğe bin.
Geldiğinde
İki sene, bir sene, on ay kesinlikle takoza kalkması lazım.
Sağa sola çekmesi yok. Şurada conta kaçak testi. Bu da gayet temiz. Hiçbir sıkıntı yok abi burada.
Mesela önceki ekspertiz raporunda Mehmet abi sağ ön kapıda ayarsızlık mevcut demiş. Böyle bir şey sen fark ettin mi abi?
Abi kapıda düşüklük olabilir. Orada şey yapamazsın ki. Yani bunu anahtar oynanmaz.
Hmm. Gerisi aynısı ya, fark yok.
İki tane eksper oldu araba.
Evet, arabanın iki tane eksperi oldu. Yani araba tescillendi abi. Şimdi Mehmet abi biz bu bahsettiğin kelepçeyi kime değiştirebiliriz?
Abi çok basit bir şey yani. Yani herhangi bir mekanikçi yapar onu.
Tamam, ne diyeceğiz gidip de şimdi iki saat orada aramayalım.
Tamam şey yaptıralım abi.
Şanzıman.
Opel'le yaptırıveren.
Opel'le yaptıralım. Ne diyelim ona biz?
Şanzıman yağ soğutucunun borusunu çıkaracak. Orayı silecek, temizleyecek abi.
Hı hı.
Oksitlenmeyi temizle.
Oksitlenmeyi temizleyecek oradan. Ondan sonra içine biz eskiler şey yapar. Gres sürüp de takarlar.
Hmm.
Tekrar şey yapmasın diye.
Anladım.
Kelepçesini yenileyiversin. O kelepçe şeyli, orijinal kelepçesi.
Kelepçesini.
Orijinal kelepçe bir kere aç ört yaptıktan sonra şey yapmış.
İptal olmuş.
Genişlemiş biraz.
Tamam, biz yeni kelepçe alırız onu abi.
Yani sıfır bir kelepçe alıp sağlamca sıktı mı tamam o iş.
Abi lastikçi hangisini önerirsin arkadaşlardan? Lastik almamız lazım.
Karşıya gidelim.
Biz genelde karşıya yaptırırlar işi.
Karşıya.
Hesaplı olur değil mi? Şey yapmaz yani.
E yani bizim adımızı verirsen
Ben
Tamam.
ona göre de münasip yapar.
Tamam. Tamam.
ben de oradan aldıydım kendi lastiğimi.
Lastik mi alacaksınız?
Tamam abi oradan. Abi stepne yırtıkmış ya. Bak söylemediniz. Vallahi yakaladım açınızı. Vallahi yakaladım açınızı. <laughs> Stepne de hasar var.
Stepneye bakmadık ya.
Ha. Ona da ben baktım işte. Birbirimizi tamamlıyoruz ya.
Stepneye bakmadık. Tamam abi, burada imzaları alacağım.
Abi eline sağlık.
Abi sıfır takmayalım, gerek yok. Çok pahalı lastik.
Ha. Bu yapılabilir mi?
Yok, bu yapılmaz. Buna bir tane çıkma lastik takarız.
Çıkma ne kadar? E, çok mu eski abi?
Yok yok. Bu ayarda bir şey ya, çok sıkıntı değil.
Bunun kendi ayarında, bunun ayarında bir şeyse olur abi.
Yok, bu ayarda değil, bu kadar da değil.
Ha.
Geliyor.
Sıfırı kaç para abi?
Sıfırı iki bin iki yüz elli falan vardır ama.
Sait abi sıfıra girme abi.
Yok canım teki.
Şunu takıverelim.
Beni
Tek ya.
Ha.
lastik patladığında
Şunu takıverelim.
O fazlasıyla götüreceğim, ona sorun yok.
anlamadım.
Ha.
Problem yok ya.
Beni bir lastik patladığından başka bir lastikçiye götürecek kadar bir lastik olsun abi. Sıkıntı yok.
Aynen öyle.
Ha, o
Ha, iyi, Allah razı olsun.
Aynen öyle. Ne gerek var abi?
Tamam bu bunun şeyi gibi.
Tamam, bu ne kadar abi?
dört yüz liraya veririz. Yazıktır yani, ona sıfır lastik taktın mı o orada çürüyüp gidiyor.
Steplerin içinde çürüyor değil mi?
Tabii tabii. Sıkıntı yok abi.
Arkadaşlar lastiğimizi aldık. Stepnenin içerisinde lastik zaten yıpranıp bayatlayıp gidiyor. Buna sıfır lastiğe gerek yok dedi. Sağ olsun arabayı alan abim de. <laughs> İsim söyleyememek de çok enteresan. Arabayı alan gizemli abim dedi ki yok kardeş gerek yok dedi. Yani A noktasından B noktasına götürsün, sonra zaten lastiği değiştireceğiz dedi. Şimdi şanzıman yağ soğutucusunun hortumunun kelepçesini değiştireceğiz.
Değiştireceğim.
İnşallah doğru söylüyorumdur. Çünkü alan abim bu arabayı yatıracak. Yattığında bir yerinden damlayan mamlayan biraz işi uzatmasın, sonra kafa ağrıtmasın istiyoruz. Ahmet abi şimdi biz ekspertize gittik.
Evet abi.
Ekspertizci dedi ki abimiz şurada bir hortum bir şey gösterdi. Şanzıman yağ soğutucusunun heh, şeyi oksitlenmiş dedi.
Şurada. Aynen.
Kelepçesi değişecek dedi.
Doğru söylüyormuş.
Onun kelepçesini sen değiştirir misin abi alıp gelsek?
Değiştiririz.
Nereden alırız?
Hemen aşağıdan alırız ya köşeden.
Abi onu sana zahmet bizim için bir yapıversen. Abim Fransa'dan geldi. Arabayı burada on ay yatacak, iki ay bir ay kullanacak gelip. Yattığı zamanlarda oradaki oksitlenme artıp da ha, ha, kafa ağrıtmasın diyerekten.
Aynen. Salabiliriz. Antifriz salmış zaten. Tamam abi. Hemen halledelim.
Ay Allah razı olsun abi, sağ olasın ya bizi bekletmediğin için.
Sayın ustam şunu al gel bir tane aşağıda.
Ha bundan mı?
Ha ondan aynen.
Aynısını alıp geliyorum abi.
Aynısını al gel bir tane hadi.
Bu bozulmuş mu? <laughs> Getiriyorum ben abi.
Şaka yaptık şaka, gel değiştirdik biz.
Ha değiştirdiniz mi?
Ben seni denedim.
Ulan hayır yani ben alayım da yani.
Ben seni denedim.
Ha <laughs> Allah seni ya. E nasıl kelepçeymiş bu böyle?
Sıkmalı kelepçe bu zamanla salıyor.
Ha.
Şuralardan salma yapınca boştayım zaten.
Hmm.
Yüzüne bir nur geldi be.
Yok yok sıkıntı yok.
<laughs>
Hayır alıp geleyim ben, sıkıntı yok da.
Işıl tutunca.
Ha. <laughs>
Anlayamadı. Espriyi kaçırdı.
Antifriz almamız lazım ama.
Antifriz, antifrizi mi eksik?
Hı? Zaten abi şey yaptı.
Tamam.
Abi şey zaten eksikmiş.
Tamam, antifriz ne kadar alacağız?
Bir saat gün yetiyor.
Bir litre. O zaman antifriz alıp geliyorum ben şu köşeden.
Köşede.
Tamam.
Mavi.
Tamam abi. Son kararın, klips almıyorum bak.
Klip almıyoruz.
Sen bir litre dedin ama bir litresi yüz liraymış. üç litresi iki yüz yirmi beş lira. Sana iki yüz olur dedi.
İyi böyle daha iyi.
Ha.
Eksik olduğunu ilave ederiz.
Aynen, eksik olursa aha, abim kendisi ilave ediversin.
Araç, araçlarımız var.
Sen anlamadan araçlarımız var diyor. Eksik oldu mu ilave ederiz diyor.
Ha.
Gerisi bende kalsın diyor Ahmet abi.
<laughs> Ha tamam, <laughs> sıkıntı yok.
<laughs> Antifriz de koyduk.
Antifriz de koyuldu. Kelepçe de tamam. Arkadaşlar arabamızı götürdük ekspertize. Kontrollerini yaptırdık. Eksikler çıktı. Eksiklerin hepsini yaptırdık. Bitirdik. Abimizin de içine sindi. Şimdi günün yorgunluğu da var tabii. Biraz sabahtan başka satışı vardı. Bu vardı falan derken. Şimdi artık yemeğe gideceğiz. Güzel bir yemek sonrası. Abimizi de oteline bırakacağız. Bugün de otelde istirahat edecek. Ondan sonra yarın memleketine geri dönecek. Değişik, fantastik araba satış hikayelerimize bir yenisini daha eklemiş olduk böylece. <laughs> Bu en değişiklerinden bir tanesi olmuş oldu arkadaşlar.
Bu en değişiklerinden bir tanesiydi.
Bu videodan bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
He.